Hukuki Haklarım programından merhaba. Boşanma davalarında tarafıma sıkça şu soru sorulmaktadır. Avukat hanım, boşanma davasını önce kim açarsa daha avantajlı duruma geçer? Davayı açmak bana mahkeme nazarında eksi puan olarak yazılır mı? Yoksa eşimin açmasını mı beklemeliyim? Gibi sorular. Boşanma davası açacak eşin öncelikle kararını kesin olarak vermiş olması gerekir. Davacı eş, evliliğin sürdürülmesinin artık imkansız olduğuna ve bu evliliğin hukuken sona ermesi gerektiğine kesin kanaat getirmelidir. Bu karar tabi davacı eş tarafından verilmesi zor bir karardır. Hele bir de arada çocuk var ise bu kararı vermek daha da zorlaşmaktadır. Öncelikle benim yanıma gelen müvekkile sorduğum ilk soru, boşanma davasını açmakta kesin kararlı mısın? Uzlaşma ya da barışma imkanınız var ise size aracı olabilirim demektir. Çünkü bir yuvanın ne kadar zor kurulduğunu hepimiz gayet iyi biliriz. Çocuk var ise boşanma nedeniyle bu çocuğun ne kadar yıpranacağını hepimiz az çok tahmin edebiliriz. Bütün bu söylemlerden sonra müvekkilimiz kesin kararlı ise davayı açarız. İşte bu aşamada müvekkilden gelen ilk soru, acaba davayı ben mi önce açmalıyım yoksa karşı tarafın dava açmasını mı beklemeliyim sorusu olur. Müvekkilim yani hangi durumda mahkeme beni daha haklı görür demek istemektedir. Tabii benim müvekkillerime tavsiyem, kesin karar verdikten sonra davanın kendisi tarafından açılmasıdır. Çünkü karşı tarafın dava açmasını beklediğimiz takdirde hak kayıpları mevzu bahis olabilir. Maalesef boşanma davasını ilk açan kişi haksızdır miti toplumda genel kanı olarak yerleşmiş durumdadır. Hukukumuzda sadece anlaşmalı boşanma davalarında kusur aranmaz. Bunun dışındaki tüm boşanma davalarında kusur aranmaktadır. Müvekkilimiz yani davacı davayı açarken karşı tarafın kusurlu olduğunu ispat etmek durumundadır.
Tam kusurlu eşin dava açma hakkı yoktur. Dava açma hakkı kusursuz ya da az kusurlu eşe aittir. Bu durumu bir örnekle açıklamak istersek, davayı açan mahkemeye hitaben ben eşimi darp ettim ya da eşimi aldattım diyerek boşanma davası açamaz. Açsa bile dava reddedilir. Yani açtığınız bu dava ile boşanamazsınız. Kesin kararınız boşanma ise davayı delilleri ile ispat etmek koşulu ile ilk açan siz olmalısınız. Boşanma davaları özel ve genel boşanma sebepleri olarak ikiye ayrılır. Özel boşanma sebeplerinde kanun koyucu hakime takdir yetkisi vermemiştir. Özel sebeplerin varlığı halinde boşanma kararı mutlaka verilir. Peki bu özel boşanma sebepleri nelerdir? Sırasıyla terk, hayata kast, kötü muamele, suç işleme, haysiyetsiz hayat sürme ve aldatmadır. Bu saydığımız özel boşanma sebeplerine dayanarak dava açmak süreye tabidir. Yani bu sebepler ile açacağımız davanın süresi kanunda belirtilmiştir. Bu belirtilen sürenin geçmesinden sonra özel boşanma nedenine dayanarak açtığımız dava mahkeme tarafından reddolunur. Örneğin, aldatmaya dayalı açacağımız boşanma davası, aldatma fiilini öğrendiğimiz tarihten itibaren altı aydır. Bu durumda eşin dava açmasını beklersek hak kaybına uğrarız. Süre geçince bu sebeple davayı açma imkanımız ortadan kalkar. Sonuç olarak boşanma davasının boşanma kararı veren eş tarafından öncelikli açılması, hak kayıplarının önlenmesi açısından önemlidir. Programımı burada bitiriyorum. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın, adalet ile kalın.